Her şey yolunda yani bir şey yaptığımız yok.
Böyle sohbet.
Biraz pandemide tabii soru soralım mı? Hani gel, görmüşken sizi nasıl geçiyor hayat? Neler yapıyorsunuz? Bodrum'da mı yaşıyorsunuz? İstanbul'da mı?
İstanbul'da.
Genelde program
Ara ara gidip geliyor musunuz?
Yok. Yazın gittim. Şimdi artık buradayım.
Evet.
Program başlıyor.
Bu ara
Şey başlayacak. TRT müzik başlayacak.
hayırlı olsun.
orası için kostüm falan için mi yapıyor?
Tamam. Öyle dolaşıyoruz, fikir ediniyoruz, bakıyoruz.
En sevdiğiniz ayakkabı herhalde <laughs> bir bayan olarak.
Aa, kadınların sevmediği şey olabilir mi?
Evet.
Ayakkabılar, çantalar, elbiseler, gezip dolaşıp fikir edinmek.
Sizinkiler takı mı, elbise ya da ayakkabı mı? Hangisi?
Makyaj ve ayakkabı.
Makyaj malzemesi. Şimdi Sephora'ya gideceğim.
Evet.
Şey efendim kostümlerinizi falan saklıyor musunuz? Nasıl yani ilk ilk giydiğiniz kostüm neydi mesela? Hani biz haberimizi şekillendirmek için de soruyorum.
Valla e, ihtiyacı olan bu mesleğe yeni atılan bayanlara, kızlara dağıttım. Bayağı bir dağıttım.
Evet.
Şimdi işte e, ofisteki e, kostüm odasına asıyorum. Duruyor.
Ne kadar kaç kostümünüz var mesela?
Oo saymadım ki çoktur.
Maşallah. Yani ofiste onlar şey yapıyorsunuz.
O Yarısı ofiste, yarısı evde, yarısından fazlası tavan <laughs> arasında.
Bir oda dolusu ayakkabı var mı evde?
Vardır da
Vardır.
En çok hangi modacıyla ta- çalıştınız yani böyle? İsim ver veya çok.
birçok. Ee, Canan ablayla çalıştım. Rahmetli Nur Yerlitaş'la çalıştım. Yani birçok modacıyla çalıştım. Şimdi Gülşah'la çalışıyorum.
Sizin için en değer verdiğiniz kostüm benim için önemli olan şu sahnede giymiştim dediğiniz hangisi var? Hatırası olan böyle.
İlk Maksim'e çıktığım kırmızı kostüm.
Duruyor sizde o.
Yo durmuyor.
Onu da verdiniz.
O bayağı eskidi ve verdim.
Hmm, Evet.
Ha. Keşke vermeseydim dediniz mi şu anda? Hani değeri biliyor da Zeki Müren'in kostümleri var efendim mesela.
Yo hayır.
Hala mesela şeyde müzelerde, çerçevelerde saklanıyor. Yani sizin de böyle hani ilk kostümünüzün
Çocuklar ben ilk sahneye çıktığım zaman elbise sıkıntısı çektim. Ailemin, benim durumumuz müsait değildi. Ben öyle zengin bir aileden gelmiyorum. Kostüm alamadım. Sonra iki bileziğimi bozdurup aldım. Bunu her zaman söylerim. O yüzden ben dağıtıyorum. Ha, yarın öbür gün gözümü kapattığımda ne kalmışsa onları sergilesinler.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşürüz.